Evet, öncelikle şuna başlamak isterim. Türkiye Futbol Federasyonu'nda ikinci Mehmet Büyükekşi dönemi tekrar başlamış oldu. Bugün yapılan genel kurulda tekrar futbolun patronu Mehmet Büyükekşi tek adaydı zaten, seçildi. Kendisine başarılar diliyoruz. Bunu da belirtelim. Aslında Türk futbolunun fotoğrafını çekmek lazım bu süreçte. Transfer süreci bu anlamda gerçekten çok önemli. Transfer eşittir ekonomi. Bu anlamda kulüpler hani söz, nasıl söylerler onu, sözün sonu, yani ekonomik tablo içler acısı Türk futbolunda. Bunu net olarak belirtmek lazım ki biz zaman zaman Trabzonspor'daki gelişmeleri aktarıyorduk. Hem de Türk futbolunun fotoğrafını çekiyorduk Trabzonspor üzerinden. İşte yakın tarihte Fenerbahçe Genel Kurulu'nda, Mali Genel Kurul'da borç açıklandı. 7.2 milyar TL bir borç yüküyle karşı karşıya. Yani Türk futbolu şu anda eşittir borç batağının içerisinde. Burada bizim her zaman söylediğimiz aslında aklın yolu bir mantığıyla baktığınız zaman Türkiye'de bu futbol anlayışıyla, bu yönetim anlayışıyla birlikte bu ekonomik tablonun içerisinden çıkılmasının mümkün olmadığı gözüküyor. Yani evet, bizler kişileri değişiyoruz ama sistemi değiştiremiyoruz, değiştirmiyoruz. Ne yazık ki böyle bir tablo var Türk futbolunda. Şu anda bugün yine Trabzonspor Kulüp Başkanı Ertuğrul Doğan da genel kurulda yaptığı açıklamada, aslında gazetecilere yaptığı açıklamada Trabzonspor'un 45-46 milyon euro gibi bir bütçesi, yıllık bir maliyeti, bunun içerisinde tabii transferden giderlere kadar her şey var. Bu bütçelerle birlikte artık yürüme şanslarının olmadığını ve bütçeyi mutlaka 20-25'li rakamlara düşürmeleri gerektiğini ifade ediyor. Bunu Trabzon'da yaptığı basın toplantısında da dillendirmişti. Buradan baktığınız zaman gerçekten Türk futbolunun durumu şu anda içler acısı. Evet, bu durumdan tabii ki çıkılabilir. Biraz daha altyapıya, biraz daha kendi oyuncunuza, kendi milli oyuncunuza, yani kendi gençlerinize değer verirseniz, bu anlamda yerli oyunculara biraz daha şans verirseniz neden bu futbolun içerisinden çıkılmasın? Hani hep söylüyordu, bir önceki yönetimden ilk geldiği dönemde Sayın Ahmetoğlu da bunu ifade etmişti. Üreterek pazarlamak zorundayız ki bu ekonomik tabloyu bir anda düzeltebilelim. Bu sarmalın içerisinde Türk futbolu dönüp duruyor. Evet, şu anda transferde baktığı zaman yine zaman zaman milyon euroların konuşulduğu bir rakamlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ama Yine Sayın Ertuğrul Doğan bir açıklama yaptı bugün. Düşünün, siz oyuncuyla sözleşme yaptığınızda dolar kuru veya işte euro döviz kuru diyelim ona 9-10 TL'den anlaşma yapıyorsunuz. Ama şu anda döviz kuru 27-28 bandında gidiyor. Yani sizin oyuncuyla sözleşme yaptığınız tarihten itibaren ödemelere başlıyorsunuz. Her ay döviz satın alabilmek için vermiş olduğunuz TL artıyor. Yani siz oyuncuyla sözleşme imzaladığınızda 1 euro 10 TL ise 2 ay sonra 12 TL. Sürekli bu kur farkının artışından dolayı ciddi bir borç yüküyle karşı karşıya zaten kulüpler. Bu çok önemli. Yani yabancı sayısını bazen konuşuluyor. İşte yabancı sayısının çok artması evet doğru ama kaliteli isimlerin Türkiye'ye gelmesi lazım. Türk futboluna değer katabilecek isimlerin, Türk gencine, Türk oyuncusuna değer katabilecek isimlerin Türkiye'ye gelmesi lazım. Öyle ki ben her zaman dillendiriyorum. Yani Avrupa'da orta ölçekteki birçok futbolcunun gelmek istediği ülke Türkiye. Bu noktada cazip bir yer. Futbolcular para kazanmak için Türkiye'yi seçiyorlar. Bunu net olarak bizler de görüyoruz. Böyle bir tablo var. Yani ekonomik bir çıkmazın içerisinde Türk futbolu. Yayın gelirlerinin ciddi oranda düştüğü bir dönemden geçiyor Türk futbolu. Kulüplerin ciddi bir borç oranıyla karşı karşıya. Bunun içerisinden nasıl çıkılacak, bunun konuşulması lazım. Ki burada bir parantez içerisinde şunu da ifade etmek lazım. Yani siz her dara düştüğünüzde devletin kapısını çalıyorsunuz. Şu anda devletin, Türkiye'nin ekonomik tablosu da ortada yani. Siz yarın öbür gün çalacak bir kapı da bulamayacaksınız. Yani bütün futbol kulüpleri hani bir atasözü var ya, ayağını yorganına göre uzatmak zorunda. Eğer siz ayağınızı yorganına göre uzatmazsanız, bakın Trabzonspor'un 3 milyar 32 milyon TL açıklandı borcu ki bu giderek artıyor. Yani belki 4 milyarın üzerindedir Trabzonspor'un borcu. Hele hele Trabzonspor gibi bir takımın bu borç yükünün altından kalkması imkansız. Böyle bir tabloyla karşı karşıya. Yani hani SOS verdiği imdat çağrılarının yapıldığı bir dönemden geçiyor şu anda Türk futbolu. Bundan evet kurtulabilir mi? Tabii ki bir planlama, bir proje kapsamında kendi değerlerine, kendi oyuncuna sahip çıkarak siz bu işin içerisinde çıkabilirsiniz. Böyle bir tabloyla karşı karşıya. İşte milli takımın aldığı, evet milli takım galip geldi ama ortaya koyduğu oyun da kimseyi tatmin etmiyor, kimseyi memnun etmiyor. Böyle bir de tabloyla karşı karşıyasınız. Burada tabii ki Türk futbolunu idare edenler artık şapkasını önüne koyarak bir plan ve proje kapsamında Türk futbolunun yarınları için, kulüplerin yarın yaşayabilmeleri için, bakın Bursaspor şu anda ikinci ligde. Yani bakıyorsunuz şampiyon olmuş Türkiye'de yani. Koca bir camia şu an ikinci ligde mücadele ediyor. Yani böyle tablolarla birlikte büyük camiaların karşı karşıya kalmaması, Türk futbolunun gelişimi Milli takımın Avrupa ve dünya arenasında başarılı olması, kulüplerin Avrupa ve dünya arenasında başarılı olması, bunlar sadece bir futbol başarısı olmuyor. Ülkenin tanıtımından tut, döviz, her anlamda ciddi bir katkı sağlıyor. Yani futbol piyasasına dünyada çok ciddi paranın döndüğü bir sektör haline geldi. Burada yapılması gereken mevcut şartları göz önüne alarak belki 3 yıllık, belki 5 yıllık, belki 7 yıllık bilemem. Yani bunun planlamasını yapıp Türk futbolu içinde bulunduğu bu tablodan mutlaka çıkması lazım. Gelelim Trabzonspor'daki transfer bitmişti biliyorsunuz. Bugün başkan da açıkladı. 3 oyuncuyla görüşüyorlar. Bitme aşamasına geldi. Tabii ki bunların isimlerini başkanın zikretmesini beklemiyoruz. 6-7 oyuncu Trabzonspor transfer yapacak. Bizim her zaman savunduğumuz, sürekli bu ekranlardan söylediğimiz bir şey var ki çok transfer eşittir başarı değildir. İyi transfer eşittir başarıdır. Mevcut oyuncular içerisinde de gidecek kalacak oyuncular var. Bakın Trabzonspor'da parasını alamadığı için yabancı oyuncular kulübe ihtar çeker hale geldi. Bu yarın artmaması için bu noktada tabii ki Ertuğrul Doğan ince eleyip sık dokuyor. Kulübün içinde bulunduğu ekonomik şartları göz önüne alarak hareket etmek zorunda ki öyle hareket ediyor. Ama yine burada da yaptığı basın toplantısında dillendirdiği gibi Trabzonspor yönetiminin tek başına bu ekonomik tablonun içerisinden çıkma şansı yok. Onun için Trabzon camiasının bütün dinamikleriyle kulübe destek olması şart ki Trabzonspor içinde bulunduğu bu tablodan çıksın. Buna taraftarından sivil toplum kuruluşlarına, örnek veriyorum medyasından eski yöneticisine kadar, eski başkanlarına kadar bir ve beraberlik içerisinde içinde bulunduğu bu tablodan ancak Trabzonspor çıkabilir. Yani birazdan noktalayacağız tabii Trabzonspor'u. Eğer Trabzonspor'un şampiyon olduğu dönemlere baktığınız zaman bir ve beraber olduğu dönemlerde hep başarılı olmuş. Yani parçalanmış, bölünmüş bir yapı içerisinde başarı gelmesi imkansız ki detayını biz daha önceleri dillendirdik ki tamamını da basın toplantısı yayınladık. Yani Mustafa Hacı Kerimoğlu Futbol Federasyonu eski yönetim kurulu üyesi şu ifadeyi kullandı. Yani iki tane başkan, üç başkan birbiriyle konuşmuyor yani. Öyle bir tabloyla karşı karşıya. Bu birlikteliği sağlayacak olan tabii ki de kulüp başkanıdır ki bunun adımlarını sürekli atıyor. Eğer camia bir ve beraber olursa, Trabzonspor'a, ortak sevda olan Trabzonspor'a destek olursa içinde bulunduğu tablodan her zaman Trabzonspor çıkabilmiştir ki onun için büyük camiadır. Bunu söylüyorum. Son olarak 1461 Trabzon'da kurallar belli oldu. Yani Sayın Başkan Celil Hekimoğlu yine Kadırga TV ekranlarında aslında ilk olarak bizim ekranlarımızda açıklamıştı.
Baktığın zaman ne diyordu Sayın Başkan Hekimoğlu? Bu sene hani Trabzonspor'da o sene bu sene diyorduk. Şampiyon oldu Trabzonspor. 1461 Trabzon'da da o sene bu sene başkan bizim ekranlarımızda açıklamıştı. Bu sene 1461 Trabzon gerçekten yapacağı transferlerle, oyuncu grubuyla birlikte senenin en iddialı, şampiyonluğun en iddialı adayı olacak. Ama gruba baktığınız zaman da işte il takımlarını çok görüyoruz. Yani Adıyaman, Afyon, işte Altınordu biliyorsun birincilikteydi, küme düşen bir takımdı. Ankara Demir, Ankara Spor, hani Van Spor, Buca Spor ki Süper Lig'de yer almış bir ekipti. İşte Bursa Spor, yine Hekimoğlu 1461 Trabzon FK'nın grubunda, Diyarbakır Spor yani yine il takımı, Kırşehir, Kırklareli Spor, Zonguldak, Mersin İdman Yurdu derken bir önceki dönemde Sayın Başkan ifade etmişti. Tam Şampiyonlar Ligi grubu demişti. Gerçekten tam da öyle bir grup ama buna rağmen Sayın Başkan Hekimoğlu da şöyle bir açıklama yaptı. Kendisi de Futbol Federasyonu seçimlerinde idi. Evet, gruptaki rakipler dişimize göre biz bu sezon hedefimizi şampiyonluk olarak belirledik. O sene bu sene diyoruz, kolay olmayacak. Ama biz bu işi bu sene başarmak istiyoruz ifadelerini kullandı ama <laughs> dediğimiz gibi gerçekten tam gerçek anlamda bir Şampiyonlar Ligi olmuş. İkinci ligde beyaz grupta 1461 FK'nın düştüğü grup. Kendilerine başarılar diyoruz. Umarım bu sene hedeflerine, o şampiyonluğa ulaşır. Biliyorsunuz Trabzonspor'la pilot takım anlaşması var. Trabzonspor için bu çok önemli. Trabzonspor'un bir birincilikte bir pilot takımın olması çok önemli. Gerçekten Trabzonspor ve Türk futboluna ve Trabzon futboluna çok önemli katkı sağlayacak. Umarım bu sezon 1461 FK hedefine ulaşıp yeni sezonda o birinci lige çıkar diyoruz ve teşekkür ediyorum.